Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda size otuz beş rank yapmanız için Lily hakkında birkaç tüyo vereceğim. Arkadaşlar şimdi birkaç arkadaş yoruma yazar. Hani sen yapmamışsın da bize mi öğreteceksin diye. Şimdi benim neden otuz beş rütbe yapmadığımı ya da yapamadığımı anlatacağım sizlere. Biraz niye zamanım olmuyor ondan bahsedeyim arkadaşlar. Ya da niye otuz beş rank yapamıyorum. Şimdi günde on iki saat çalıştığımı düşünürsek bazen on altı saate kadar çıkıyor. Bizim işin çıkış saatleri belli olmuyor ya. Giriş saatleri de pek belli değil ama çıkış saatleri çok fazla geç de olabiliyor. Şimdi ben eve geldiğimde saat onu buluyor neredeyse. Ben videomu çekeyim, kupamı kasayım, hani kendime mi zaman, zaman ayırayım, duş mu alayım, ne yapayım? Herhangi bir şey yapacak zamanım olmuyor. Yani eğer böyle bir boş zamanım olsa kupa kasarım ciddi manada. Brawl Stars'ı seviyorum yani. dört yıldır falan oynuyorum, hatta beş olmak üzere. Her neyse. Hay senin ben yara bandını ya. Hiç düşünmemiştim ha bunu. Bu benim mallığıma gitti. Bu maç benim <laughs> mallığıma gitti arkadaşlar. Hemen ikinci maça geçelim. Yani arkadaşlar önceki videolarımda da söylediğim gibi tek hesaplaşmada kupa kasamazsınız. Çok zor. Yani muhteşem bir yılan olmanız lazım. Arkadaş olduğunuz adamları satmanız lazım. Bir dünya şey yapmanız lazım. Şimdi yüksek kupalara çıktığınızda her maç neredeyse aynı kişiler geliyor. Mesela bir maçta bir kişiyi satarsınız. Adamlar diğer maçlarda sizi öldürürler. Mesela yani bu yüzden tek hesaplaşma kasmayın. Çok fazla takım oluyorlar. Şu an göreceksiniz ben de takım olacağım. <laughs> Olabildiğim kadar yani. Birkaç şeye daha değineyim. Takım olduğunuzu satın. Yani bu işler böyle yürüyor. Kupa kasmak istiyorsanız kalleş olacaksınız. Zaten bu karakterin ustalığı kalleş. Kalleş yazıyor bildiğim. Backstabber diye mi yazmışlar İngilizce'de bilmiyorum ama kalleş Türkçesi. Bu yüzden satın abi. Takım olduğunuzu satın. <laughs> Yani bu otuz rütbeye kadar geçerli. otuz rütbeden sonra bir kişiyi satarsanız eceliniz olurlar. Kit. Ya senin gibi kitim. Bak bir de ultime ulti atıyor. Delireceğim ya. Rahat dursana oğlum, ben ne yaptım sana ya? Ucube herif. Abi ben bu kiti keserim. Gerekirse kendim de ölürüm ama. Bu kiti keseceğim ben abi. Gel Frank sen de gel. Sıkıntı yok. Ama bu kit ölecek. Ölmeyeceğim ben burada. Çıkacağım. Arkamda o şu an. İzleyin. Öldün. Öldün abicim. Hadi yoluna bak. Ben de öleceğim burada ama. Yani görüyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Bir kişiyi öldürseniz başınıza neler geliyor şu an. üç kişi. <laughs> üç kişi tarafından taciz ediliyorum. Mükemmel abi ya. Mükemmel cidden. Oynamayın tek hesaplaşmada ya. Kupanıza yazık.
Arkadaşlar az önce gördüğünüz hiçbir suçum yoktu. Kit geldi, beni öldürmeye çalıştı. Üstüme ulti attı, ben ultisinden kaçtım. Gittim Kit'i öldürdüm. Ve adamlar geldi beni kesti. Benim orada ne suçum vardı ya? He, insafsızlar. Bu maç da bayağı zor geçer. Karşıya bak, Mac, Frank, Rico. Ben o maçın üstüne gittim, birkaç tane daha hesaplaşma girdim. Hepsini de kaybettim. Hepsinde aynı senaryo. Ya beni araya alıyorlar ya da satıyorlar bir şekilde, anlamadım. Neyse. Bu map'te Lily oynayabilirsiniz, Rico oynayabilirsiniz. Ya Mandy olmaz, çok duvar var. Kim kıracak o duvarları senin için? Yanlış karakter seçimi. Meg olabilir. Meg her yerde kullanılıyor bu arada. Keseyim şunu hemen bir. Bulamadım adamı. Güzel, kaçtım ondan da. O Frank de öldü şimdi. Aldık araya. Öldü, tamamdır. Arkadaşlar bu map'te agresif oynamayın Lily'yi. Tavsiye etmem yani, eğer karşınızda şey yoksa, Dynamike yoksa, Grom yoksa falan. Agresif oynanmaz ve ultiyi kaçırdım. Mükemmel. <laughs> Frank'i de üstümü çekti. Ölmedim abi. Çok güzel. Çok güzel. Gelmez o buraya. Tamamdır. Şimdi kim kaldı? Meg kalmış sadece. Onu da ben keserim. Sonra yolumuza bakarız. Gel buraya. Tamamdır. Bu map'i tavsiye ederim. bin iki yüz elli kupa yapmak istiyorsanız eğer. Knockout'ta bu map'i tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi hemen çift hesaplaşmaya <laughs> geçelim. Geçmeden önce şu Star Drop'u da bir açayım. Ne verecek? Ender. Alıştık artık, sıkıntı yok. Bu arada bu karaktere nerf gelmiş galiba. Eskiden daha fazla hasar atıyordu diye biliyorum ben. Bir de şimdi bakıyorum kutulara dört atmıyor abi. Yani bu karaktere nerf geldiyse Frank'e yüzde yüz gelmesi lazım. Umarım gelmiştir. Oyunu fazla takip etmiyorum ben. Maçı da bulmuyor. Hah. Ağzımı açtığım gibi buldu. Çok şomazlıyım. Hemen devam edelim. Kim geldi? Edgar. Oynanabilir. Bu map'te gider Edgar. Ama Lily'ye gelen bu nerf'ü desteklemiyorum abi. Biraz da çift hesaplaşma hakkında konuşalım. Ben bu karakteri otuz rütbe burada yaptım. Yani burada dediğim çift hesaplaşma yaptım. Duom Frank'ti benim. Şimdi baktım az önce de beni arkadaşlıktan çıkartmış lavuk. Beraber otuz rütbe yapmıştık. Kalleşsin oğlum. Neyse. Şundan biraz ulti almam lazım benim. Arkadaşlar çift hesaplaşmada takım <laughs> olmanız lazım. Hesaplaşmaların hepsinde takım olmanız lazım. Ve burada alan hasarlı karakterlerle girerseniz iyi olur. Adamlar iç içeyken satarsınız. İkisi birden ölür mesela. Frank'le öyle çok yapmıştık. Takım olup olup satıyorduk yani. Şu Pearl'den de nefret ediyorum. Bak canımı sıkıyor benim. Oynayın. Ben biraz pusacağım abi. Keyfime bakacağım.
Oğlum gir şu çalıya gir. Alo. Otistik. Ne yapıyorsun abi sen ya? Delireceğim. Bir şey daha söylemek istiyorum. Eğer Lily ile oynuyorsanız hasarınıza kesinlikle bir bakın. Ben az önce baktım, eskiden yıldız gücüyle beraber adamın üstüne atladığında iki vuruş yaptığında yedi bin hasar veriyordu. Şimdi altı bin iki yüz mü olmuş? altı bin üç yüz mü ne, öyle bir şey, tam hesaplayamadım. Birkaç tane de arkadaşlar her videoma yorum atıyorlar, sağ olsunlar. Canımsınız beyler. Bekliyorum abi. Pearl oynayacağım. Pearl öldü Pearl. Pearl. Bu Lily nereye gitti? Yukarı kaçmıştı aynen. Yukarı kaçmış. Şimdi eğer ikinci olmak istiyorsanız bir takımı araya almanız lazım. Diğer başka bir takımla takım olacaksınız. Bana atladı abi, hayır. Hayır hayır hayır. Öldüm ben. Ben öldüm. Hatalı oynadım. Orada ilk ben saldırsaydım yukarıdakiler de oynardı, keserlerdi. Neyse. Edgar kaç. Kaç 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 kaç. Çok iyi. Hadi abi. Helal lan sana. Otistik. Aferin. Evet, ben de oldum. Ben de oldum. Çok güzel. Beleşten ikincilik. <laughs> Mükemmel abi. Arkadaşlar video sonunda özellikle tekrardan söylüyorum, tek hesaplaşma oynamayın. Lütfen oynamayın. Kupa kasmak istiyorsanız tek hesaplaşmadan uzak durun. Hani yirmi sekiz rütbeye kadar olur da yirmi sekizden sonrası imkansız gibi ya. Çok kötü. Bir de şu adamın profiline bakayım. İyi de bir oyuncu aslında. Niye öyle yaptı anlamadım. Her neyse. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar.